Sayın Kaymakam.
Hocam, hocam. Muhtarım.
Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Şöyle köyümüzün bir rozetini takdim edeyim.
Bayır Mahallesi'nin değerli sakinleri, kıymetli konuklar, basınımızın güzide temsilcileri. Ülkemizde sosyal sorumluluk dendiğinde ilk akla gelen kurumlardan biri olan OPET Petrolcülük Anonim Şirketi, bilinçli toplum hedefi doğrultusunda valiliğimiz himayelerinde hayata geçirdiği Doğaya Saygı Projesi ile iki bin yirmi bir yılında yaşanan orman yangınlarından olumsuz etkilenen köylerde kalkınma çalışmaları başlatmış, köylerin sürdürülebilir kalkınmasına destek olmak temel hedef olarak belirlenmiştir. Doğaya Saygı Projesi ile orman yangınlarından etkilenen ilimize bağlı mahallelerde restorasyon, eğitim ve kalkınma çalışmaları gerçekleştirilecektir. Bugün Sayın Valimizin ve değerli protokol mensuplarının da katılımlarıyla ilk olarak Marmaris Bayır Mahallesi'nde basın lansmanı gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yönetim Kurulu kurucu üyesi Sayın Nurten Öztürk'ü davet ediyorum.
Bayır Köyü'nün ve yanan köylerimizin makus talihine e, borçluyuz. Aslında yaşanan olay sizlerin, köy halkının devleşen alevlerle mücadelesi sırasında bütün Türkiye olarak ağladık. Ama el ayak çekilince sizlerin yalnızlığınızı paylaşmak ve kayıplarınızı bir nebze de olsa yerine koyabilmek, sizlere umut ışığı verebilmek için OPET olarak neler yapabiliriz diye düşünmeye başladık. Şirket çalışanlarımızla, bayilerimizle yazışmalar yaptık. Ne yapabiliriz?
Marmaris Belediye Başkanı Sayın Mehmet Oktay'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli protokol üyeleri, değerli konuklar, sevgili Bayır halkı, hepinize öncelikle saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz. İki yıldır Marmaris özelinde hakikaten oldukça zorlu, sıkıntılı günlere maruz kaldık. Tüm dünyayı saran pandemiyle birlikte arkasından yaşadığımız orman yangınları, devamında yaşadığımız seller ve hatta hayatta benim aklıma gelmeyecek bir şeydir, kardan dolayı yolların kapanmasına bile şahit olduk. Ama her zaman da şunu söyledik, Marmaris enerjisi oldukça yüksek bir kenttir. Ve şu mottoyu ortaya koyduk, küllerimizden doğacağız.
Çok şükür bu zorlu, sıkıntılı günleri geride bırakıyoruz. Bu anlamda da ben Nurten Hanım'ın şahsında tüm OPET ailesine ve Sayın Valime de özellikle böyle bir güzel çalışmaya öncülük ettiği için teşekkür ediyorum. Biraz önce hanımefendi de anlattı oldukça detaylı şekilde. Gerçekten hepsi çok nitelikli, kaliteli, kentimize katma değerini yukarı taşıyacak çalışmalar. Ama bununla birlikte içerisinde en çok kendi adıma önemsediğim şey de şu oldu: kadınlarımızla kurulan kooperatif. Çünkü Gazi, Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere gösterdiği çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşabilmek için kadınlara her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. O yüzden özellikle o kısmı için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Marmaris Kaymakamı Sayın Ertuğrul Şevket Aksoy'u davet ediyorum.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensubu arkadaşlar. Bugün OPET firmasının Doğaya Saygı Projesi kapsamında iki bin bir Eylül ayından beri sürdürülen, Eylül ayında başlatılmış olup da günümüze kadar süregelen çalışmaların tanıtım programında sizleri aramızda görmekten, sizlerle birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumu belirtmek ister. Bu vesileyle sizleri en kalbi duygularımla selamlar, saygılarımı sunarım. Bu çalışmada sekiz ay gibi kısa bir süre içerisinde köyümüzün sosyoekonomik ve kültürel gelişimine katkı sağlamak, sürdürülebilir kalkınmayı teşvik etmek amacıyla gerek fiziki alanda ve gerekse eğitim alanında, biraz önce bahsedildiği gibi çok geniş bir yelpazede, birçok alanda çok güzel, çok önemli, çok yoğun işler yapıldı. Elbette ki yapılan bu çalışmaların köyümüzün ekonomisine, turizmine, bu köyde yaşayan vatandaşlarımızın günlük yaşamlarına olumlu etkileri, katkıları, bu alanda sağlayacağı faydalar yadsınamaz. Değerli konuklar, sadece Türkiye'nin değil, doğal güzellikleriyle, tarihiyle, kültürüyle, cana yakın, sevecen, zeki, çalışkan insanlarıyla dünyanın en müstesna bölgesinde yaşadığımızın farkındayız. Bu farkındalık bize ilimizin ve tabii bu arada özellikle ilçemizin değerlerinin ortaya çıkarılması, korunması ve geliştirilmesiyle ilgili önemli bir sorumluluk yüklemektedir. Bu çerçevede sizlerin direktif ve himayelerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Halen ilçemizde yedi ayrı ören yerine ait yüzey araştırması, kurtarma kazıları ve restoranlara ait gerekli izinler alınmış olup çalışmalar alanda devam etmektedir.
Taşlıca mahallemizde multidisipliner anlayışla hazırlanan Phoenix Antik Kenti yüzey kazı çalışmalarında çalışmalarını, bölgedeki antik döneme ait bağları, su kuyularını, yel değirmenlerini, köy içerisindeki kültürel yapıları ihya etmeyi ve ayrıca köyümüzün folklorik değerlerini, mutfağını ortaya çıkararak Slow Food belgesiyle belgelendirilmesini kapsayan projemize ilişkin çalışmalar da devam etmektedir.
Çok teşekkür ediyoruz. Hitaplarını gerçekleştirmek üzere Muğla Valisi Sayın Orhan Tavlı'ya davetimi arz ederim.
Saygıdeğer Bayırlılar, Marmarisliler, çok kıymetli Muğlalılar, değerli misafirlerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın çok kıymetli temsilcileri, Muğla'mızın ve vatandaşlarımızın kalkınma ve ekonomik gelişimine büyük destek olacağını düşündüğümüz OPET Doğaya Saygı Projesi'nin tanıtımı amacıyla bir araya gelmiş bulunuyoruz. Katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür ederken sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Saygıdeğer Nurten Öztürk hanımefendi konuşmalarında ifade ettiler. iki bin altı yılından bu yana Ecdada Saygı Projesi, Tarihe Saygı Projesi vesilesiyle Çanakkale Gelibolu tarih alanda yürütmüş olduğu örnek projelere ben kendim de iki bin on altı yılında şahit oldum, müşahede ettim. Yerli ve milli firmamız Opet'e, saygıdeğer Nurten Öztürk hanımefendiye, eşleri Fikret, Fikret Beyefendi'ye ve tüm OPET çalışanlarına şükranlarımı ve teşekkürlerimi huzurlarınıza bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tabii Çanakkale'de Tarihe Saygı Projesi'nin yanında Troya Milli Parkı'nda iki bin on sekiz yılında başlatılan Kültüre Saygı Projesi, hem tarihe hem kültüre saygı projesi, Tevfikiye'deki oradaki çalışmalar, Çıplak Köyü'nde yapılan çalışmalar, hem bir taraftan Arkeopark, Arkeopark çalışmaları, bir taraftan Etnoköy çalışmaları. Tabii sonrasında geçen sene yaşadığımız üzücü afet yangınında kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yangın sırasında bizzat kendileri beni aradılar. Yangın dolayısıyla yangından etkilenen kırsal mahallelerimizde, köylerimizde neler yapabiliriz diye istişare ettik. Benim tabii ilk aklıma gelen köy Marmaris'in Osmaniye ve Bayırköy'üydü. Tabii daha sonrasında istişarede Milas'ı gündeme aldık, Köyceğiz'i gündeme aldık, Bodrum'u gündeme aldık. Tabii bu çalışmaların güzel tarafı örnek olması. Ben bu çalışmaları bizzat yerinde Çanakkale'de hem Gelibolu Tarihi Alan'da hem Troya Milli Parkı'nda müşahede ettim. Ve bu çalışmaların Marmaris Bayırköy'ünde başlayan bu çalışmaların bütün Muğla'ya yayılacağını en kalbi duygularıma inanıyorum.
Konuşmak mı istiyorsun? Sayın Valim.
Hijyenle başladık ve arkasından e, İngilizce, bilgisayar, e, aklınıza gelebilecek tüm kişisel gelişim kursları, kırsal turizm, kalk, kırsal kalkınma, kooperatifle ilgili hemen hemen her konuda mutlaka e, kurslarımız olacak, olmaya da devam ediyor. E, bir Mayıs itibariyle kurslarımız başladı. iki yüz elli iki saat kurs verdik. Daha beş